O yapamaz, ondan bir şey olmaz, kazanamaz, başaramaz diyenlere inat, bir hedef doğrultusunda çalışmalısın genç arkadaşım. Merhaba genç arkadaşım. Sana çok fazla faydasının dokunacağını düşündüğüm bir motivasyon videosuyla daha karşınızdayım. Videomuzun başında söylediğim bu olumsuz cümleler sizlerin de kulağına bazen çalınıyor, öyle değil mi? Sizler başarısızlığı kabul eden, pes etmeyi düşünenlerden asla olmayın arkadaşlar. Tüm bu söylemlere inat, Tarık bin Ziyad olun, gemileri yakın. Göstereceğim ben onlara deyip kinlenmeyin, hırs yapmayın. Bu söylemlerden olumlu dönüşler çıkarın kendinize. Kendi hayatımdan bazı örnekler vereceğim size. Benim babam dışarıdan ortaokulu bitirmiş, annem ise ilkokul mezunu insanlar. Ama ebeveyn olarak benim okuyabilmem için, bir yerlere gelebilmem için babam maddi, annem manevi olarak o kadar çok gayret gösterdiler ki. Sınav sürecinde tabii çevremde benim için biraz önce söylediğim olumsuz cümleleri kuranlar çok fazla oldu. Sizler için de olacak. Ama birilerinin ne düşündüğünün hiçbir önemi yok genç arkadaşım. Hayat senin hayatın, önemli olan senin düşündüklerin. Birilerinin senin moralini bozmasına asla izin verme. Benim yaşadığım süreçteki gibi senin annen baban da elinden gelen gayreti senin için gösteriyordur. Ben onlar için pes etmedim, çalıştım. Tabii ki kendim için de çalıştım. Ama annemin benim için sınav sürecinde göstermiş olduğu gayreti, özveriyi görmezden gelemezdim. Maddi durumumuz çok iyi değil, herhangi bir güvencemiz yoktu. Hayallerime ulaşabilmem için kesinlikle çalışmam gerekiyordu. Peki ya genç arkadaşım, sende durum ne? Hayallerine ulaşman için senin de çalışman gerekmiyor mu? Ya da kaç tanemizin hayallerine ulaşmak için çalışmaya ihtiyacı yok? Hani derler ya, elde yok, avuçta yok ama başarılı oldu. Diğer bir öğrenci tipine baktığımızda önüne her türlü imkanlar serilmesine rağmen olmuyor. Burada şapkayı önümüze koyup düşünmemiz gerekiyor arkadaşlar. Birinci tip arkadaşımızı güçlükler olgunlaştırdığı için başarıya doğru itiyor. İkinci tip imkanları olan arkadaşım, sen de bir şeylerin artık farkına var. Önüne serilen imkanları değerlendir. Tatlı bir rekabete girebilirsin ama bunu asla hırsa dönüştürme. Hırs insanı gereksiz strese sokar. Sen her zaman kendinle yarış. Şöyle bir söz var, benim çok hoşuma gider. Bir derdim var, onun için buradayım. Sizin de bir derdiniz olsun ve o uğurda çalışın. Ve şunu sakın unutmayın. Sınavda milyonlarca Türkiye birincisi çıkmıyor. Evet, netlerimiz yükselsin ama herkes Türkiye birincisi olmak zorunda değil. Elimizden gelenin en iyisini yapalım ama hırsla değil, dertle. Hırslanıp başarılı ama mutsuz bir birey olacağınıza geleceğini dert edin, mutlu ve başarılı bir insan ol. Benim YouTube serüvenim de aslında çevremden gelen bu tip olumsuz cümlelerle başladı, olumsuz tepkilerle başladı. Ama hiçbirini kafama takmadım. Kendi doğru bildiğim yolda hırs yapmadan, stres yapmadan keyifle ilerledim.
Ve çok şükür ki şu an yüz binlere hitap eden bir kanalın sahibi konumundayım. Başarılı olmak için amacınız doğrultusunda bir derdinizin olması sizin için yeterli. Tabii başarı miskinlikle gelmiyor arkadaşım. Bana Instagram'dan yazıyorsunuz. Hocam ders çalışma isteğim gelmiyor diye. Hani hep sürekli söylüyorum ya, atacaksın ölü toprağını üzerinden. Özellikle sabah erken saatlerde kalkıp ders çalışacaksın ki vücut miskinlikten kurtulacak. Beyinde artık miskinlik yerine çalışkanlık hormonları salgılanacak. Sınav yılı arkadaş dediğin seni çalışmaktan alıkoymamalı, aksine çalışmaya teşvik etmeli genç arkadaşım. Hani dedik ya ders çalışma isteğiniz gelsin diye miskinliği üzerinizden atıp sabahları erken kalkıp çalışın. İşte arkadaş dediğin seni sabah erken saatte kaldırıp ders çalışmaya teşvik eder. Birbirinizi arayın, sabahları kalkın ders çalışın. Seni ders çalışmak için alarmın değil arkadaşın kaldırsın. O yapmıyorsa sen yap bunu ya. Göreceksin ki o da ileride seni ders çalışmaya kaldıracaktır. İyi arkadaş sınav yılı böyle olur. Hedeflerin doğrultusunda eğer azmedersen bu zafere sen de ulaşabilirsin. Ve bakarsın belki de kanalımda izlediğin başarı hikayelerinden bir tanesine de bu yıl sen imza atarsın. Ve bu sonuçtan sonra sen de istersen eğer seni kanalımda seve seve başarı hikayeni anlatmak üzere misafir edebilirim. Ben sana güveniyorum genç arkadaşım. Hayallerin için hırs değil, dert edin ve elinden geleni yap, gerisini Allah'a bırak. Hadi bakalım şimdi ders çalışmaya. Kendine iyi bak, görüşürüz. Bir videomuzun daha sonuna geliyoruz arkadaşlar. Videonun altındaki yorumlar kısmına içten yorumlarınızı bekliyorum. Ayrıca kanalıma destek olmak için görmüş olduğunuz daire ikondan kanalıma abone olabilir, dikdörtgen şeklindeki bağlantılarımdan da diğer videolarıma ulaşabilirsiniz. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.